Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün kola kutusuyla neydi o ya, oyuncak yapacağız. Bize lazım olan itemler Coca-Cola kutusu, şöyle Kral Kola, bir tane makas, şöyle bir tane tornavida ve kapak. Arkadaşlar ilk önce kapağı delelim. Arkadaşlar deldim. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle deldim. Şimdi arkadaşlar şuralarından da delik açacağız şunun. Ha, ilk önce keseceğiz. Ama bundan kesiliyor değil mi? Makastan. Neyse arkadaşlar biz keselim. Bu kesiliyor mu ki? Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle keselim. Ailelerinizden yardım alın. Çok tehlikeli olabilir. Şuralardan da delik açtım. Şimdi arkadaşlar tokayı keseceğiz. Tabii kesilirse. Kesebilirsek yani. Arkadaşlar kestik. Geçebilir mi ki bu? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şunları şöyle geçirelim. Gelmedi ya. Arkadaşlar getirdim. Şu nasıl bağlanıyordu unuttum. Durun arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Annemden yardım isteyerek şunu bağlattım. Evet arkadaşlar şimdi şuna bir bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bunu geçiriyoruz arkadaşlar. Şurasından. Tamam. Arkadaşlar bir saniye şunu kapağını açıp yapacağım. Arkadaşlar ben şunu az yapmışım.
Arkadaşlar şimdi oldu mu? Arkadaşlar oldu. Ya bunun arkadaşlar daha da iyi olması lazım. Arkadaşlar bakalım şimdi. Evet arkadaşlar şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım. La ters yapmışım. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle takalım. Takalım arkadaşlar şunu şöyle yaparak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deneme kısmı. Şimdi arkadaşlar durun ben şu kamerayı. Arkadaşlar saplandı. Sonunda saplandı. Evet arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Durun arkadaşlar bir tane daha alacağım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar yapacağım. Sonunda saplandı. Arkadaşlar belki siz tek atabilirsiniz. Ama arkadaşlar gerçekten bir sürü deneme yaptık. Bir tanesini daha. Arkadaşlar olmadı bu. Bir kere daha deneyeceğiz. Arkadaşlar. Ya bu delmiyor ki. Delmiyor ki bu. Nereye gitti? Arkadaşlar saplandı gördüğünüz gibi.